Selamlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yeni aldığım beta balıklarını inceleyeceğiz, bakacağız. Yeni akvaryumları var, bunlara bakacağız ve daha balıkları içine sokmadım. Böyle poşette duruyorlar. Bir, bir saattir falan duruyorlar, yani alışmalarını bekliyorum. Ve ilk kez de beta balığı bakacağım için biraz tedirginim. Hatta şimdi şey yapmada bile korkuyorum, yani şu poşeti içine at, atsam bir şey olur mu? Yani bir şey olur mu balığa, bir şey yapar mı? Ama ikisi de ayrı. Bilerek ayrı aldım çünkü betalar tek yaşıyormuş. Böyle bir bilgi geldi bana. Neyse, ben pet shop'a girdim. Aslında bu adı bu arada Kırpık. Erkeğimizin adı Kırpık. Kırpığı alacakken adam dedi ki yanına bir tane de dişi al. İşte bunlar çiftleşsin, çocuklar olsun vesaire vesaire. Büyük bir aile olun dedi. Ben de dedim neden olmasın. Kırpığa bir tane eş aldım. Ama eşinin adını daha koymadım. Yani şu an adı yok eşinin. Eşi biraz gergin ve hareketler yapıyor arada. Kırpığı aldım. Bu arada kırpık olmasının nedeni de şu süzgeçlerinin biraz yolunmuş olması gibi biraz değişik bir şey var bakarsanız. Yani şu kısımlarda biraz kırpık kırpık şeyler var. O yüzden adını kırpık koymaya karar verdim. Neyse işte aldım Pet Shop'tan. Koydum poşetlere. Şu an suyun alışmasını bekliyorum. Bir, bir buçuk iki saattir bekliyorum. İnşallah alışacak yavrular. Yavrularım, çocuklarım. İnşallah bu suya da alışırlar. Başlarına bir şey gelmez. Gelirse çok üzülürüm. Cidden ölürseniz ağlarım hatta. <laughs> Çünkü, çünkü benim çocukluk travmam var. Yani benim balığım vardı. Küçükken hep balık alıyorduk ve hepsi ölüyordu hiç. İlk günden ölüyordu hepsi. Bunları yaşatmayı düşünüyorum. Hatta bunları bir motor da alacaktım ama şu anlık erken dedim. Ama gelecek zamanlarda size motor da alacağım. Çocuklarım, yavrularım. Şimdi amacımız bunları böyle beslemek, hayatta tutmak ve çiftleştirmek. Benim şu anki amacım bu. Birbirlerine kur yapıyorlar mı diye bakıyorum ama hiç, hiç tık yok yani. Kırpık zaten biraz boş boş bakıyor etrafa. Bu balık deseniz aynı. Ama ileriki zamanda bunun düzeleceğini düşünüyorum yani. İzlediğim beta videolarında, beta balık videolarında böyle değildi. Beta balıkları biraz daha agresifti. Benimkiler biraz sakin gibi.
Hatta benimkiler bayağı sakin. Bu arada bu erkek olan, bu dişi olan. Şöyle göstereyim. Ve asla yan yana yaşayamıyorlar. Yani bunları çiftleştirirken bile böyle çok dikkatli olmanız gerekiyor. Neyse şimdi poşetleri açayım. Sularına koyayım. Bakalım suya alıştılar mı alışmadılar mı daha bilmiyorum zaten. İnşallah alışırlar. İnşallah başlarına bir şey gelmez. Üzülmem. Bakacağız. Evet, şimdi koydum ikisini de böyle. Gayet de sevdiler bence akvaryumlarını. Birazdan yemlerini vereceğim. İkinci, üçüncü günde ne olacak hiç bilmiyorum. Çiftleşmeye hazır olacaklar mı ya da yaşayacaklar mı, yaşamayacaklar mı hiç bilmiyorum. Aslında ben hani şu akvaryuma şey yapmayı düşünüyordum. Böyle altından altına kum ekleyip bir bitki ekmeyi düşünüyordum ama bunun için de motor lazımmış galiba. Yani bir motor alabilirsem yapacağım. Yapmayı düşünüyorum. Bakacağız. Yani bunların, bunlar acaba çiftleştiğinde renk kombinasyonları nasıl olacak? Onları da çok merak ediyorum. Çünkü hani bunun rengini ben çok sevdim. Biraz kırpığın rengi biraz değişik bir renk gibi ama güzel diyebiliriz. Yani bir sürü rengi var. Yani tahmin ettiğim böyle değildi. Bu türden almayacaktım aslında da. Bundan varmış dedim abi ver. Şimdi yemlerini de verdim. Yediler. Her şey okey gibi şu an. Bakalım diğer günler ne olacak? Üreyecekler mi ya da ölecekler mi, yaşayacaklar mı bilmiyorum ama umarım ölmezler. Çünkü ölürlerse cidden üzülürüm. Küçükken de aynısı oluyordu. Hep alıyordum, ölüyordu balıklarım. Ama balık videoları izlemeyi seviyorum yani. Balık izlemeyi de seviyorum aslında şöyle bir bakınca. Bir de bunlar biraz daha slow yüzüyor ya. Böyle güzel bir yüzüşleri var, bilmiyorum. Diğer balıklar bana öyle gelmiyor. Hani bu balıklar bana daha iyi geliyor açıkçası. Daha slow, daha güzel yüzüyorlar. Bir de böyle bakım da kolay gibi duruyor. Bakalım bakabilecek miyiz? İnşallah bakarız. <laughs> Bir şey olmaz inşallah. Böyle yani şu anlık her şey yolunda. Yuvalarına alıştılar bence. Videoyu bitirmeyi unutmuşum. O yüzden böyle bu şekilde bitirmek istedim. Biraz onları yüzerken çektim ve renkleri daha da hoşuma gitti. Yani çok güzel gözüküyorlar. Kanala abone olmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere.